Ne oldu, sen ağladın mı?
Yok ağlamak değil de Meryemciğim aşağıda soğan soyuyordu, oradan şey ettim.
Bana bak, eğer birisi senin canını sıkarsa ben de onun ümüğünü sıkarım ha.
Ay yok hayatım öyle bir şey. Sen her zaman beni dünyanın en mutlu kadını yaptın Kemal.
Sen de beni her zaman dünyanın en mutlu erkeği. <laughs> Bana bak, bugün o kadar keyfim yerinde ki Nurhan bile olsa bu keyfimi kaçıramaz. <laughs>
Deyince aklıma geldi, Nurhan'la Biricik geldiler hayatım.
Öyle mi? Ne gördün mü, erken konuştuk işte. Nurhan deyince bütün keyfim kaçtı.
Ay Kemal'im, ne olur şu çocuğa bir şans tanısan. Birazcık sohbet etsen, birazcık konuşsan. Belki sen de seversin.
İyi. Tamam Serpil. Senin, Biricik'in ve bugün aldığım ihalenin hatırına o uşağa bugün iyi davranacağım.
Ha şöyle akışına bırak.